Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim. Ellezî la ilahe illa hu el-hayyel kayyum min kulli zenbin ve etûbu ileyh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah. قال الله تعالى عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. وقال عليه الصلاة والسلام: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين تدان. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahu Zülcelal Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Bir güzel güne daha bizleri sağlık, afiyet, huzur içerisinde eriştirdi elhamdülillah. Nice nice hayırlı günlere, hayırlı mevsimlere ulaşabilmeyi, sağlık, afiyet üzere kavuşabilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Aziz Müslümanlar, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yeryüzüne gönderildiği 610 yılında kendisine peygamberlik verildiğinde yeryüzünü buhranlar kaplıyordu. İnsanlar insana değer vermiyor, zengin, fakir, soylu ayrımı yapılıyor. Parası olan, iyi bir aileden dünyaya gelen değerli oluyor. Parası olmayan ama sıradan bir aileden dünyaya gelen değersiz oluyordu. Öyle bir zamandı ki gücü olan, makamı olan, bir takım haklara, imtiyazlara sahip olanlar kendisinden daha aşağıda olanları eziyor, onlara mal edinme, yaşama fırsatı tanımıyordu. Ama Muhammed Aleyhisselam geldi, köle ile efendiyi aynı safta buluşturdu. Devlet reisi ile vatandaşı aynı mekanda konumlandırdı. Ve bize kardeş olmayı öğretti. Bize birliği, beraberliği, renk, dil, ırk, meşrep, mezhep fark etmeksizin hepimizin kardeş olduğunu öğretti. Aziz kardeşlerim, eğer biz ona iman ediyorsak, elhamdülillah ediyoruz, onun bize öğrettiği ilkeleri terk etmemeliyiz. Eğer o bizi dinde kardeş ilan ettiyse, Kur'an-ı Kerim innemel mu'minune ihvetun, müminler ancak kardeştir diye hükmünü ortaya koyduysa, bizim kardeşlikten başka bir şeye ihtiyacımız yoktur aziz kardeşler. Yoktur. 21. yüzyılın buhranlarına, 21. yüzyılın sefaletine, rezaletine kapılmamak istiyorsak, asli kodlarımız olan Kur'an'a ve sünnete dönmeli, Kur'an ve sünnetin bize biçtiği ölçüye riayet etmeli, onun ışığında yürümeli ve hakikaten gerçek bir insan, gerçek bir mümin nasıl olmalı onu göstermeliyiz. Ama bunu yapabilmek için Kur'an'ı iyi tanımalı, sünnet-i seniyyeyi iyi öğrenmemiz gerekiyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diri diri toprağa çocuklarını gömen cahiliyedeki insanlara neyi öğretti? Haksız yere insanların mallarını gasp eden, canına kıyan, eşkıyalık yapan, faiz yiyen, her türlü ahlaksızlığa batmış olan cahiliye insanına ne öğretti? Kur'an'ı öğretti. Ne öğretti? Sünneti öğretti. Eğer bugün bizim yaşadığımız dünyada, bizim yaşadığımız coğrafyada insanlar zulüm görüyor, haksızlığa maruz kalıyorsa, bu biz de olabiliriz, bir başkası da olabilir. Eğer bugün birilerinin malı gasp ediliyor, birilerinin canı hiçe sayılıyorsa, biz Kur'an'a ve sünnete dönersek bunların hiçbiri yaşanmaz kardeşlerim. Hani Üstad Akif, İstiklal şairi, Hazreti Ömer'in halifelik dönemindeki hassasiyetini anlatırken şu mısraları dile getiriyor ya, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu diyor. Hazreti Ömer Medine'de kendisi yaşıyor. Dicle nehrinin kenarında bir kurt bir koyunu götürse, birinin malını götürse kurt, Allah onun bile hesabını Ömer'e sorar diyerek yaşıyor, bu hassasiyeti benimsiyor. O zaman bizim örnek aldığımız, isimlerini camilerimize yerleştirdiğimiz, hemen şöyle başınızı kaldırdığınızda görürsünüz Hazreti Allah'ın, Hazreti Resulullah'ın isimlerini, Hazreti Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin ve diğer büyük kahraman sahabilerin radıyallahu anhum isimlerini görürsünüz. Onlar oraya boş yere yazılmadı.
Onlar bizim yegane örneklerimiz. Onları iyi tanımak zorundayız. Tanımak yetmez, tanıtmak zorundayız. Eğer yavrularımıza o isimleri ezberletmezsek bize ve bizim çocuklarımıza başkalarını ezberletirler. Bizim küçücük yavrularımıza başkalarının adlarını öğretirler. Sonra evimizde dinimize, bayrağımıza, vatanımıza yabancı insanlar yetişir. Allah muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti celilede Yüce Rabbimiz iyiliğin ne olduğunu anlatıyorlar. Buyuruyorlar ki Allahu Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorlar ki Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriki vel mağrib. İyilik yüzünü doğuya batıya dönmen değildir. Şimdi bugün bir takım insanlar iyilik adına bir şeyler yapıyorlar. Gayrimüslimler örnek verecek olursak, efendim iyilik elçileri kendilerince oluşturuyorlar. Bir yerlere iyilik yapıyorlar. O iyiliği günlerce ekranlarda, mecmualarda, gazetelerde anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Bir iyilik yapıyorlar ama karşılığını insanlardan milyonlarca kez alıyorlar. Allahu Zülcelal buyuruyor ki وَلَاكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Asıl iyilik Allah'a imandır. Asıl iyilik ahiret gününe imandır. Asıl iyilik meleklere imandır, kitaplara imandır ve Allah'ın gönderdiği peygamberlere imandır. Aziz kardeşlerim, Allah'a iman eden, yüreğinde Allah'a inancı hisseden, ahiret gününe iman etmiş bir mümin, birileri beğensin diye iş yapmaz. Birileri memnun olsun diye bir şeylerin peşinde koşmaz. Çıkar sağlayacağım diye bir yerlerde bulunmaz. Gösterişin peşinde olmaz. Allah'a ve ahiret gününe iman eden mümin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden mümin, hayatının 7'sinden 24'üne, gecesinden gündüzüne, sabahından akşamına Evine girerken çıkarken, ibadetinden işine, düğününden cenazesine, hayatının bütününde yegane kıstası sadece Allah'ı memnun etmektir. Düğününü yaparken Allah'ın istediği ölçülerde yapar. Cenazesini kaldırırken Allah'ın istediği ölçülerde kaldırır. İş kurarken, borç alırken, borç verirken, akrabalık ilişkilerinde, komşuluk ilişkilerinde, yegane hayatının her anında mümin tek standarda sahiptir. Allah'ın ölçülerine riayet eder. Başka bir hesabı olmaz. Mümin peygamberlere iman eder. Onların Allah'tan aldığı bütün vahiylere iman etmiştir, gönül vermiştir. O vahyi ilahiyi hayatına yansıtmak için mücadele eder. Param helal olsun, kazancım helalinden olsun diye alın teri döker. Kısa yoldan, beleşten para kazanmanın, alın teri dökmeden para kazanmanın hesabını gütmez mümin. Mümin eşiyle ilişkilerinde, eşinin ailesiyle olan ilişkilerinde Allah'ın kendisini gördüğünü unutmadan hareket eder. Eşine zulmetmez, onun haklarına riayet eder. Kendi ailesine gittiği kadar eşinin de ailesine gider. Kendi ailesini önemsediği kadar eşinin de ailesini önemser. Mümin çocuklarına önce Allah'ı sevmeyi öğretir. Mümin kendisinden çok önce peygamberi anlatır çocuklarına. Mümin vatana, millete hizmet etsin diye yetiştirir evladını. Kendine hizmet etsin diye değil. Aziz Müslümanlar, 21. yüzyılın Allah'a, Resulullah'a iman etmiş, gönül vermiş inanan kardeşlerim. Biz bu yüzyılda Allah için mücadele etmek zorundayız. Sahabe-i kiram mücadele etti. Onlardan sonra gelen tabiun, tebe-i tabiin hepsi mücadele etti. Dedelerimiz, 15'lik dedelerimiz Yemen'de, Çanakkale'de, Trablusgarp'ta, Kafkasya'da, Sarıkamış'ta gözlerini kırpmadan eşlerini, nişanlılarını, annelerini, babalarını terk edip cepheye gitti.
Anneler yavrularını savaşa gönderirken kınalayıp gönderdiler. Dertleri neydi? Ezan dinmesin, bayrak inmesindi. Eğer ceplerini düşünselerdi, eğer kendilerini düşünselerdi, o çocukları evlerinden çıkarmazlardı. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, elbette yavrularımız iyi eğitim alsınlar, gelişsinler, yetişsinler, ümmete faydalı olsunlar. Ama bize hizmet etmeleri için yetiştirmeyelim. Niyetimiz bu olmasın. Niyetimiz çocuklarımız ümmete hizmet etmek için yetiştirmek olsun. Niyetimiz yavrularımızı vatana, millete hizmet etsin diye yetiştirmek olsun. Aziz kardeşlerim, niyetlerimizi düzeltelim. Şöyle niyetlerimiz halis olsun. Niyetler halis olursa ameller güzel olur, kabul olur inşallah. Onun için niyetlerimizi düzeltelim. Hani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ya, innemel a'malu bin niyyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkes için niyet ettiği şey vardır. Sahabe-i kiramdan insanlar, sahabe-i kiram hicret ederken bu hadis-i şerifin sebebi vurudu. Biliyorsunuz sebebi nüzül ayetlerin iniş sebebi. Sebebi vurut da hadis-i şeriflerin Peygamber Efendimizin mübarek femi muhsininden dökülmesine sebep olan sözler, olaylardır. Bu hadis-i şerifin sebebi vurudunda sahabe-i kiram hicret ederken onlardan bir tane kişi de durumu müsait, sadece sevdiği bir bayan Müslümanlar arasında olduğu için o da hicret ediyor. Efendimiz'e anlatılınca Efendimiz de bu hadis-i şerifi anlatıyor. Buyuruyorlar ki ameller niyetlere göredir. Herkes için de niyet ettiği şey vardır. Bir kişi dünyalık bir şeyler için hicret ederse ya da bir hanımefendiyi nikahlamak için hicret ederse o hicret ettiği şeye kavuşur. Ama kim de Allah ve Resulü için hicret ederse o da Allah ve Resulünün hoşnutluğunu alır. Şimdi biz işimiz, ibadetimiz, ticaretimiz, evliliğimiz, her şeyimizde yegane niyetimiz Allah ve Resulünü memnun etmek olmalı aziz kardeşlerim. Allah ve Resulünü memnun etmek olmalı.
Eğer niyetlerimiz bu değilse yaptıklarımızın insanlar katında bir değeri olabilir ama Allah katında değeri olmaz. Çünkü Allah samimiyetle kulluk yapanın kulluğunu kabul eder. Samimi olmayanın ameli kabul olmaz. Eddinun nasiha buyruluyor. Din samimiyettir. Samimi olmak lazım. Allah'a samimi olmak lazım. Resulüne samimi olmak lazım. Müminlere karşı da samimi olmak lazım. Aziz kardeşlerim, dostlar alışverişte görsün diye ilişkiler kurulmaz. Samimi, halis olmak lazım. Muhterem Müslümanlar, aziz kardeşlerim, Ayet-i Celile'nin devamında iyiliği anlatırken Allahu Zülcelal Hazretleri buyuruyorlar ki iyilik başka nedir? وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ. İyilik kişinin malını sevdiği halde akrabasına, yetimlere, miskinlere, yolculara, dilenenlere ve hürriyete kavuşmak isteyen kölelere malından vermesidir. Aziz kardeşlerim, hepimiz çalışıyor, bir takım paralar kazanıyoruz. Dünyamız daha rahat olsun, daha kimseye muhtaç olmadan yaşayalım derdindeyiz. Ama unutmayalım ki kazandığımız malın içinde akrabalarımızın, fakirlerin, yolcuların, yolda kalmışların, kimsesizlerin hakkı var. O hakkı vermemiz lazım. Malımızın zekatını ödemekle mükellefiz aziz kardeşler. Sonra o maldan sadaka vermeliyiz. Fakirleri gözetmeliyiz. Gözetirken de önce yakın akrabamızdan, yakın komşumuzdan başlamalıyız. Her birerlerimiz kendi akrabalarımızı, kendi komşularımızı gözetirsek inşallah ülkemiz daha güzel bir hale gelecek. Ümmet daha birbirine kenetlenmiş olacak. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, hepiniz daha iyi şahitsiniz değil mi? Artık insanlar birbirlerine borç vermemeye başladılar. Ne acıdır değil mi? Kimse kimseye borç vermiyor. Kimse kimseye güvenmiyor. Herkes böyle konuşuyor özel meclislerde, siz de biliyorsunuz. Ama güvenmediğimiz kim? Biz işte bir akrabamıza güvenmiyorsak o da bize güvenmiyor.
Aslında biz birbirimize güvenmiyoruz. O zaman nasıl müminiz biz? Halbuki mümin kimdi? Men selimel müslimune min lisanihi ve yedihiydi, değil mi? Peygamber Efendimiz Müslümanı öyle anlatıyor. Müslüman kimdir? Diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu insandır. Ama bugün kimse kimseye güvenmiyorsa nasıl Müslümanız biz? Aziz kardeşlerim, elhamdülillah elbette Müslümanız ama bunları niye söylüyorum? Sizler de malum haliniz anlıyorsunuz. Niye söylüyoruz? Çeki düzen verelim kendimize. Kendimizi şöyle bir hesaba çekelim. Bu hayat bitiyor. Ölüm bir ansızın kapımızı çalacak. Bu gidiş nereye? Bir hesabını yapalım şu hayatın. Yani biz nereye gidiyoruz? Bu hayat nereye gidiyor? Sabah evden kalkıyoruz, işe gidiyoruz. Çoluk çocuk okula gidiyor. Hanımlarımız çalışan çalışıyor, çalışmayan evinde kalıyor, evinde hizmetini yapıyor. Bu gidiş nereye muhterem Müslümanlar? Bunu bir soralım kendimize. Vakit daralıyor, ezan-ı Muhammedi okunacak. Merhum Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı hocamız vardı. İstanbul Müftülüğü yapmış. Önemli bir İslam alimiydi. Yıllarca şu minberden fahri hatiplik yaptı. Bu kürsüden yıllarca vaizlik yaptı. İstanbul Müftülüğü'nde vazife yaptı. Yıllarca Müslümanlara, bizim babalarımıza, dedelerimize, büyüklerimize İslam'ı anlattı. Allah rahmet eylesin. Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı hocamızın çok güzel bir şiiri vardı. O şiir benim şimdi nereye deyince hatırıma o geldi. Müsaadenizle ben onu da okuyarak sözlerime son vermek istiyorum. Böylelikle inşallah başka bir zamanda konumuzu kaldığımız yerden devam ederiz. Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı hocamız merhum vefat ettiğinde ceketinden bir şiir çıkıyor. O şiiri ben müsaadenizle okuyayım. Hani nereye diye bir şiir yazmış. Beraber de bir tefekkür edelim, olur mu? Vefat ettiğinde ceketinin cebinde bulmuşlar. Nereden kaynıyor hayat ırmağı? Bu durmaz karanlık akış nereye? Annem mi açılan mezar kucağı? Ebedi geceden bakış nereye? Meçhul bir yolcuyum bu son akşamda. Ümit nurum söndü siyah bir camda. Evim, çocuklarım, gözüm arkamda. Ahbaplar, bu itiş kakış nereye?
Gönlümde yıldız yok, gözümde ışık. Emeller, rüyalar karma karışık. İmanım neredesin? Gel karşıma çık. Bu derin girişten çıkış nereye? Artık ne mavilik, ne pembe bahar, ne mehtap, ne sahil, ne sandal, hep kar. Söyleyin benimle uçan ey kuşlar, o yazlık dünyadan bu kış nereye? Birkaç rekat namaz, zekat, oruç, hac. Dualarım gibi kabule muhtaç. Şeref son nefeste edince miraç, semalardan koptu alkış nereye? Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, hayat geçiyor, ömür bitiyor ve inananlar biz hepimiz kendimize sormalıyız. Bu gidiş nereye? Biz nereye gidiyoruz? Niçin çalışıyoruz? Gayemiz ne? Hedefimiz ne? Maksadımız ne? Bizim yaşama amacımız ne? Bunu soralım. Niyetlerimizi tazeleyelim. Kendimize çeki düzen verelim. Bugünden sonraki hayatımız bugünden öncesinden daha güzel olsun. Allah'ın rızasına uygun olsun. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine ittibada daha dikkatli olalım diye mücadele edelim aziz kardeşlerim. Bugünden sonraki hayatımızı Resulullah Aleyhisselatu Vesselam gibi, onun kahraman dostları sahabe-i kiram gibi ve bizim büyüklerimiz, Allah dostları, kahraman şehitlerimiz gibi halis niyetli olsun, Allah rızası olsun. Gününüz mübarek olsun. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.